Kanalıma hoş geldiniz güzel kardeşlerim benim. Bugün Burak'la birlikte Fortnite Battle Royale oynayacağız. Burak'cığım hoş geldin. Şeref verdin videomuza.
Hoş bulduk Fatih'ciğim.
Eyvallah.
Peşindeyim. Sen vur, ben de izleyeyim.
Eyvallah. <laughs> Eyvallah.
Konseptinde bir video. Hadi bakalım.
Sinem Santral'e gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım kaçıncı olacağız. Kaçıncı olduğumuzun bir önemi yok. Burak'la hasbihal edelim ve Fortnite oynayalım. Hocam gelen var bu arada. Bir takım var. Ee, şuraya atladım.
Evet, yine geliyorlar.
Ş evet evet evet.
Ee, klasik Fortnite olarak.
Ee, Burak biraz bu build'i sevmiyormuş kardeşlerim. Ama ben seviyorum dedim. Hani videomuzun çıkması adına bir build'le girdik.
<laughs> Aynen öyle, inşallah olacak bu iş.
Hocam sağında adam olabilir. Buraya direkt atlayan var.
Vallahi artık Fatih'ciğim sağımda olur, solumda olur.
<laughs>
Benim için pek fark etmiyor.
Dur.
altı levelimle evet bir tane silahım var.
Silah buldun mu? Tamam gördüm.
Hedefim hayatta kalmak. Geldim baba.
Öldürdüm birini. Biri öldü tamam.
Süper.
Sıkıntı yok. Hocam sen bunu al. Sana bir tane silah attım. Onun arkadaşı gelecektir.
Tamam.
Bir tane pompalı bulursak efsane olacak. Tadından yenmez.
Adamlar galiba şu taraftaydı.
Hocam hemen içeri girelim.
Sanırım oradan sesler geliyordu çünkü. Tamam.
Şunu şuraya atalım da. Düzgünce rol yapalım. Şey rol diyorum. Rol diyorum ya. Loot yapalım.
Aa, Five bu işe getiriyor.
<laughs> Lito ile oynayınca. Abi çok five M oynuyoruz ondan. Hah.
Tamam.
Support build'i gelecek hocam buraya. Hemen ben şuraya atayım onu. Bu süper olacak. Tamam. Süper. Biz içeriği lootlamaya devam edelim.
Tamam.
Şuraya atlatırsak oyunu soğuturuz.
Sandık.
Ne çıktı hocam bundan? Hocam şimdi bizim pompalıya acil ihtiyacım var. Bu oyunun en önemli şeyi pompalı.
Aynen patır patır vuruyor.
Ben şu support'u bir alayım da. Burada galiba bir takım var şu an. Aynen çatışıyorlardı.
Ha, adamı gördüm. Adam burada.
Tamam. Hah can çıktı.
Tam şu binanın içindeler şu an.
Tamam hocam. Hocam burada zırh var, istersen gel.
Biriyle kapışmaya başladı.
Ben sana şu zırhı bas hocam.
Aha, biri yan-, yanımdan geliyor galiba.
Gelsin vururuz. Pompalı çıkmadı, çok sıkıntı. Hah verdi pompalı. Tamam. Şu an fix. Şunu da şuraya atayım. Gel hocam. Arkada support şeyi attım ben. Drop'u. Bunlar da yeni gelmiş arkadaşlar bu arada. Eskiden yoktu bunlar. Şu takımı vuralım. Rift atarız zaten. Ee, hocam ben sana direkt.
Şuradan bir fullenelim mi ya?
Sen fullen. Hocam sen bu elliliği bas direkt.
Tamam.
Ha onu da atabilirsin. Hiç sıkıntı yok. Tamam. Nice. Marvel kostümleri oynatıyor ama Burak ya bu arada. Sana söyleyeyim bak.
Aynen aynen.
Cidden oynatıyor.
Kostümler çok güzel.
Gel hocam.
Moon Knight var bir de bende. O da güzeldi.
Aynen. Aynen. İşte bir sezon yapmışlardı. Komple Marvel. Iron Man falan da var. Hocam ilerideler. Ben şunu da alayım. Şimdi şurada bir duralım bakalım. Aa şurada hocam bak.
Aynen orada.
Beyaz. Helal be.
Aa gitti.
Nice. Bir tane daha. Bir tane daha.
Var.
Helal.
O da gitti.
Hocam ne yapıyorsun?
Güzel. Ya görsek vuracağız.
Oho, Vito C K atıyor abi komple Fortnite'a baba sen Fadıl'a bırak biraz.
<laughs>
Hocam galiba ileride bir takım var.
Vallahi iki tane gördük vurduk Allah'a çok şükür.
<laughs> Güzel güzel. Onlar fight'tan çıktı.
Aynen öyle olunca avladık.
Eyvallah. Gel abi.
Oha! Lan ne oldu bana ha? Bir ses var gibi ama.
Galiba burası bitti gibi kanımca. Bitti diye düşünüyorum.
Sanırım.
Hocam sana pompalı bıraktım mavi.
Süper. Benim silahlar cacıktı zaten.
Tamam. E, mermin ne alemde? Al abi mermi de vereyim ben sana. O kadar kill yaptın abi.
Süper.
Al abi.
Eyvallah.
<laughs> Tamam. Şunu aldık.
Ha, güzel.
Güzel. Devam abi. Şimdi hocam bence loot'a devam edelim. Muhabbet edelim. Arkadaşlar şimdi Battle Royale olduğu için aynen bir video çıkartmamız <laughs> lazım sonuçta.
Aynen geyik güzel.
Biz burada biraz takılalım.
Ya şimdi Fatih zaten süper de ben oyunu oynayalı üç dört ay olunca arkadaşlar.
Yok. Estağfurullah.
Fatih beni taşıyacağım diye <laughs> garibim uğraşıp duruyor. <laughs> Ulan sekiz gündür video çekiyoruz arasında.
<laughs> Ya kaç. <laughs> Dur hocam bir tane daha drop geldi. Bunu normal drop çağıralım. Heh, silah gelsin.
Tamam.
Güzel. Hocam bak bu it bu şekilde. Gördüğün gibi hocam bak bu itle oynadığın zaman cidden daha çok sarıyor ama öğrenmen lazım.
Valla ben hemen sana bir build yapıyorum. Buyur.
Yap abi.
İşte bu. Bak.
Oy helal. Arkadaşlar beğeni gelir bu harekete.
Görüyorsun değil mi? Ya işte artık ben oyunu benim için bitmiştir. Bu kadar benim için.
Eyvallah. Bitti bitti abi.
<chuckles>
Zirvede bırakıyor. Ya o, hocam şimdi geliyor yukarıda bak.
Bu drop ne zaman gelecek acaba?
Ya bu ilk tuşlarını kendi e, tuşuna göre ayarlayabiliyorsun.
Tamam.
Aslında elinin altında nasıl her oyunda shift'e basıp koşup C T R L'e elliyorsun ya. Dinamik olmuş yani bu artık alışmışsın.
Aynen.
Bu ilk de öyle bir şey. Adam mı geliyor?
Ya full onu kasarsan dediğin gibi alışınca olur abi de yoksa zor yani.
Evet evet full full. Otomatik kendi at. Ne çıktı? Hocam bak şu silahı sana ısmarladım mor. Sen seversin.
Vay eyvallah eyvallah.
One tap silah. Tamam. Hocam gidelim yavaştan.
Tamamdır abi.
Güzel. Soldan soldan gider birinci oluruz abi.
Hadi inşallah.
Hadi bakalım. Hocam valla God of War'unu izliyorum.
<chuckles> Eyvallah Ragnarok.
PlayStation'dan mı oynuyor? PlayStation'dan değil mi çıktı? Oraya çıktı.
Aynen aynen beşte.
Aynen. Güzel oyun ya. Cidden başyapıt.
Oradan devam.
İlkini oynadım da bunu oynamak nasip olmadı.
Süper.
Hocam kurtu vuracağım.
Ben bütün serinin hepsini oynadım ya.
Hı hı. Aynen biliyorum biliyorum.
Yani çok iyi gerçekten.
Süper ya. Tamam. Burada da hocam Kratos skin'i var bu arada. Bilgin olsun. <laughs> Fortnite'da görüp görüp bak ben sana şöyle söyleyeyim Burak.
Hadi ya.
Ben işte Marvel, D C bilmem ne falan bunları hani okuyan, çizgi romana bakan hiçbir adam değildim. Fortnite kültürümü o kadar geliştirdi ki bütün Marvel'ın evreni, bak bütün Marvel evreni, bak John Wick bile var.
Ha. Bunlara başladım diyorsun.
O derece söyleyeyim.
<chuckles> Aynen aynen onu biliyorum.
Ya John Wick bile Fortnite'la anlaşmalı. Benim main kostüm o. Ya burada bayağı bir kültür... Adam mı var ya? Allah Allah ben gayipten sesler duyuyorum galiba.
Olabilir, benim sestir belki şeyde. Ayak sesi falandır.
Neyse olabilir. Aynen. Tamam hocam gidelim.
Ya işte şey iyi de Kratos var anasını satayım, Kratos dans ediyor. Lan Kratos'sun sen be.
<laughs> Aynen değil mi? Sakallı makallı.
Ha sırıtıyor mırıtıyor.
Aynen.
Valla.
İyi, buralar rahat.
Tamam gidelim hocam soldan. Aha buralar rahat.
Tamam.
E hocam fay...
Ne kadar rahat o kadar iyi.
<laughs> Evet evet bayağı iyi bayağı iyi.
<laughs>
Hocam o yüzden alan dışı oynayalım, win'e gideriz.
Aynen aynen en temizi. Ya ben kendime de pek güvenmediğim için seni de uğraştırmak istemiyorum.
<laughs> Ya ya olur mu? Valla ben de oynamıyorum altı gündür. Bu oyun cidden antrenman oyunu ya. Parmak oyunu yani, el antrenmanı bu.
Tabii ya.
Çok seri olman lazım.
Aynen. Counter'da da öyleydi zaten. Bir süre bıraktın mı acayip soğuyorsun.
Counter aynen. Aynen öyle.
O kas hafızası gitti mi?
Kesinlikle.
Harbiden toplanması zor.
Öyle abi. Şimdi uzaktan bir adam görsek de vursak. Soldan gidelim abi. E ne olacak abi şimdi bu Salvatore'nin işi?
Tamam. Valla Salvatore güzel. Güç fena durumdayız. Bakalım. Kalimali devam yani.
Abi, tamam gidelim.
Şurada mevzu var kral. Orada ateş etti bizimkilerine.
E, yavaş yavaş gidelim aynen. Uzaktan uzaktan biz birazcık şey yapalım. K S oyunu stili yapalım.
Aa, en güzeli ya.
En güzeli.
Tabii ya, önden girmeye gerek yok. Arkadan indireceğim baba. Şu elimdeki silah da güzelmiş ya.
Tamam.
Yeşil falan ama.
Hangisi?
O dürbünü falan açılıyor böyle.
Ha güzeldir o. Evet güzeldir.
Aynen güzel silah. Ama bir numara pompalı değil mi?
So ön taraf. Bir, hocam bu oyunun ana silah pompalı build. Çünkü direkt yakın temasa build'le girdiğin için build çok önemli.
Aha.
Şurayı lootlayabiliriz bu arada. O güzel, tamam alan dışıyız.
Tamam.
bir elli yedi. otuz saniye lootlayalım burayı.
Süper.
Ondan sonra devam ederiz.
Zaten full üç şu an. Benim durumum bayağı iyi.
Aynen aynen aynen. Şuradan Bounty Hunter görevi aldım. Ondan, ha.
Ha, bu yakını gösteriyordu değil mi?
Ha bu evet, o adamı alırsan altın puanı kasıyorsun. Onlarla boost yapabiliyorsun silahlarını o altınlarla.
Süper.
Yükseltme masası var. Şimdi bunu aldım.
Burada bir sandık var. Açayım onu.
Tamam bunu da aldık. Şunu da aldık. Hocam oynarken en çok zevk aldığın oyun hangisiydi? Bu zamana kadar.
Vallahi yani herhalde God of War ya.
Öyle mi? O kadar.
Evet. Tabii tabii. Ya ben son yirmi yılın en iyi iki oyunu diyorum.
Hadi canım.
God of War bir ve Ragnarok için.
Ha tabii Allah'ın emri. Allah'ın emri.
Ha, süper. Sonra da Metal Gear serisidir benim için.
Hmm.
Çok severim ben onları.
Süper hocam.
Onlar harbi fena yani.
Vallahi sana ben şöyle söyleyeyim.
Artık roleplay'den tiksindiğim için roleplay demek istemiyorum.
Aman abi aman. <laughs> FiveM'de.
<laughs> İçimden çıkıyor, FiveM çıkıyor içimden.
<laughs> Aman. Hocam şöyle söyleyeyim. Ee, ben hikaye oyunlarını çok oynayan biri değilim. Ya daha çok ben rekabetçi, P V P bu tarz oyunlar bana daha çok sarıyor. Fortnite gibi, C S gibi, Rust gibi.
Süper. Valorant falan oynuyor musun?
Ya Valorant'a bir ara başladım. Ne bileyim ya.
Aha.
Counter benim için tabii Counter bitti. O Allah'ın emri de. Hile mile.
Aha.
Valorant yani oynuyorum. Ama çok değil.
Ben C S'yi çok oynadım özellikle.
Ben de. O ben de.
En son yani bir altı, bir üç, ondan sonra C S G O.
Ta ben de öyle.
Source'a çok takılmadım. Çok hoşuma gitmedi de.
Valla bırak şöyle söyleyeyim.
Counter Counter çok oynadım.
Hayatım Half-Life, C S bir B, Source, bir altı, C S G O. Ya biz bunlarla zaten büyümüş adamlarız biliyorsun.
Aynen.
Yaş olarak da şimdi.
Tabii tabii. O Assault falan değil mi? Azaltmadın oraları.
Evet, Assault, Assault.
<chuckles> Alt iki.
As, ha, tabii ki de. Counter çok iyiydi. Hocam şu an adam... Adam! Tamam, süpersin. Hocam sen bu arada bu silahı hem yakından hem uzaktan, hayırdır hocam? Bana kill salmıyorum, videoyu ben çekiyorum bırak.
Allah kral.
Ben anlamadım ki hocam. Dur bir dakika.
Sende değil mi ki?
Senin kanala mı açacağız hocam biz videoyu?
<chuckles>
Bir dakika. Dur arkamıza bir bakalım. Helalsin.
O ben sende kaldı sandım ya.
<laughs>
<chuckles>
Güzel güzel oyna hocam. Şaka yapıyorum ya.
Ben artık biri ölsün de diyorum. Ne oluyorsa olsun.
Hocam gidelim yavaştan.
Adamı ne var ne yok sıkıyorum.
Olayımız bayağı uzak.
Tamam.
Ha dur, araba var, tamam. Araba buldum, hemen alayım geleyim ben.
Tamam.
Ha. Tamam, mis gibi gidiyoruz abi. Bunlar birbirini yer, biz vururuz. Fortnite'ın farkındaysan evreni de çok güzel değil mi?
Aynen aynen.
Renkleri. Her sezon değişiyor.
Çok güzel, bir de çok fazla içinde olay var. Yani bir tarafı bir gökkuşaklı, bir tarafı yanardağ oluyor, bir yerinde okul oluyor bilmem ne.
Evet. Evet evet evet.
Devamlı bir dolu dolu bir oyun yani.
Evet, bir değişim var.
Konser vermişlerdi bir ara, o da çok güzeldi ya.
Konser verdiler aynen. Travis Scott falan. İşte Eminem'le bir anlaşmaları var, onu da yapacaklarmış.
Oo çok iyi olur Emine.
Fortnite bayağı ya.
Ha bu benim işte hep gittiğim gemi. Ne olmuş lan, boyamışlar gemiyi, grafiti mrafiti.
Ha sen bunu mu diyorsun? Hocam işte bu...
Aynen aynen, bunlar benim gittiğim gemi.
Ha bundan önceki sezonda orada adam var.
Adam var.
Biz kayalım hocam. Muhabbet ediyoruz. Ölmüyor.
<chuckles> Bizlik bir şey yok.
<laughs> Hocam <laughs> orası gizemli örgütündü.
<laughs>
Ee, John C kanadı yani bilim kurgusunda ana bu hikayeyi götüren, bu döngüde yani bizi temsil eden John C karakteri. Bunlar gizemli örgütü yenince bu bize geçti. Festival havasıyla.
Hmm.
Ya şu an hikaye gereği bu dolaşıyor haritayı ama büyük ihtimalle bu sezon bir şey olacak bununla ilgili. Hocam şu an High Ground'dayız.
Olabilir, olabilir.
Arkamız temiz. Tamam güzel abi, biz iyi gidiyoruz. Bunlar birbirini yesin. Ne kadar muhabbet o kadar iyi.
Almış on altı kişiyiz şurada ya. Hadi bakalım.
Evet evet.
on dört tane leş. Hadi bakayım.
Eyvallah. <laughs> Şimdi bir bakalım hocam, adam var. Tamam bu taraf temiz, güzel. Şuradan kayar gideriz. Hocam şu arabaya geçelim. Bu çünkü direkt tekerlekleri şeye çıkartacak bizi.
Bu değil mi?
Aha.
Tamam.
Yani bu çok hızlı.
Ulan yine bütün tuşlara basıyorum yine ha.
<laughs> Hocam bu ilt öyle.
Vallahi bir baktım ekrana mavi bir şey çıktı yine.
Bu ilt öyle abi. Şimdi, Şimdi bu kadar şirin oyunu bırakacağız abi. Akşam hadi Salvatore'ya Fadıl'a gir.
Hadi bakalım.
Çek çocukları.
<chuckles> Sinir stres sahibi ol.
<laughs> Stres sinir sahibi.
Vallahi yok onu indir, bunu kaldır, bunu bilmem ne yap. O geldi, şu gitti. Tam önümüzde kanka adam var.
Şimdi hocam aynen kanka şu hemen köprünün önüne çekip inip vuruyorum.
Tamamdır.
İndim.
Arkandayım.
İndim.
Ha bunun yanında N P C'si var hocam. Dikkatli ol. Yanındayım ben.
Yandan bir şey daha geldi o. Bir daha geldi.
Kaptan Amerika'sı var.
Ulan her yerden bir şey atıyor lavuk yine.
Öldü. Bir tanesi düştü hocam. Rahat oynayabilirsin. Yanındayım ben.
Tamam.
Bu build'in gözünü seveyim. Öldü o da. Tamam. Nice.
Tamam.
Hocam işte bu. <laughs> Burak dikkat et.
Bu, o ne ya?
Bir build'e yapış hocam, bir yerden yedin.
Ulan köpek ısırdı.
Ha köpek mi? Köpeği vur.
Ha tamam.
Hocam bak.
Vallahi yanına kaçtım direkt.
Burak aşağılardaydın hocam ama. <laughs> Şunu al abi.
Bir anda buraya kadar kaçtım.
Gel gel tamam. İşte bu build oldu mu rahat vuruluyor.
Lan adamı bitse köpeği bitmiyor. Köpeği bitse bir şey geliyor ya.
Evet evet. Hocam burada çok kafa göstermeyeceksin. Her an. Bu tam bir A W P oyunudur. A W P ile direkt yiyorsun. İstersen bir tık lootlayabiliriz alttakileri. Köpeği vurayım ben.
Vallahi şurada adam var şu an.
Tamam hocam.
Şurada adam var. Ben korkudan çıkamıyorum buradan vallahi şu an.
Tamam eyvallah. Hocam burada lootlar vardı. Ben onları bir lootlayayım. Heh bu build falan alayım.
Tamam.
Tamam süper. Biri geldi hocam. Biri bize atladı.
Adam yanımda.
Yanındayım ben de.
Ay çatı matı açtı buraya.
Öldü net. Arkadaşlar eğmek miyim lan ben?
Aha arkada. Arkamda.
O da. O da yedi.
Vurdu beni.
Alacağım alacağım ben, rahat ol. Tamam. Ben seni alacağım. Hiç sıkıntı yok hocam. Gir oraya.
Aynen ben buradayım.
Tamam. Ben arkadaşını öldürdüm zaten.
Aynen o gitti. O da onu kaldırıyor galiba.
Alan gir. Bak şimdi ne yapacağız biliyor musun hocam? Şunun altına gir. Komple kapattım. Açtım kapattım. Tamam kıramaz. Üstümüze beş build var. Tamam.
Vallahi stresimden şimdi kendimi keseceğim. Geldi geldi geldi. Kanka sen onu vuracağım bence ya.
Dur. Hiç sıkıntı yok.
Ben gittim, sen de top.
Ben seni salmak zorundayım.
Al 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 sen al, gerisi önemli değil.
Tamam.
Ben şehit düştüm, sorun yok.
Tamam abi. Ya ona da vurdum biliyor musun? yüz on yedi.
Vallahi bir türlü ölmedi.
Yemedi. Olsun.
Aynen.
Sıkıntı yok. No problem.
Araba var yanında. Arkadaş ne yapıyorsun yanına bir anda bina diktin ya.
Hocam Mimar Sinan'ım ben biliyorum.
Lan bu nasıl bir müteahhitlik ya?
Hocam bir dakika. Alanda geliyor ya o çok sık. Hocam bunlar ghostluyor mu bizi acaba?
Vallahi ben zannetmiyorum ama adamlar lavuk olabilir. Öyle bir ihtimal var. Şu an izlediğim en hızlı Fortnite'ı izliyorum ha.
Hmm.
Ne olduğunu da anlamıyorum. Her yerden bir şey çıkıyor.
Evet evet öyle.
Yap yap yap. Bin tane bina yap.
<laughs> Hocam yapacağım.
<laughs> Toki gibisi her yere dikiyorum valla.
Tamam adam burada. Şuradan gelirken bir tane vursam. Bu çok güçlü bir pompa da mermim çok azaldı ya. Bugün de az var. Ne yapalım hocam? Şöyle bir şey yapalım. Aha.
Gitti o. Gidiyor. Ha bu benim adam işte, arkadaşını vurdum, seni vuran. Tamam ben şu akıntıyla akıntıyla ben bir Loot Lake'e doğru gideyim abi.
Hain. O herif.
Abi bu adam.
Ya bak direkt sağında bir de solunda adam var. Bu arabaya bir de bırakmadı peşini be. Lan yanında adam var, yine sana dalıyor manyak.
Evet evet. Bunlar böyle hocam. Fortnite oyuncuları çok kinli. Tamam ben buraya girdim.
<laughs> Vallahi.
Aha Legendary. Tamam hocam süper.
O sikin ya herifler.
<laughs> Aynen aynen o skin bunlar.
<laughs>
Dur hocam şimdi bunu aldık. Artık gelmezsin be. Şimdi şuradan ben bir balık tutayım. Ulan kalkan tut. Gene mi ya? Ne?
Oha.
Kafama odunu attı hocam.
<laughs> Adam sana roket attı herhalde.
<laughs>
Ne oldu?
Olsun hocam, dördüncü olduk. İlk şeyimiz böyle olsun.
Vallahi güzel maçtı.
Önemli olan muhabbet zaten.
Güzel maç.
Burak şeref verdin kanalımıza.
Tabii tabii. Eyvallah kral. Ben bir antrenman yapayım.
Çok sağ ol.
Bir dahaki videoda inşallah elimden geleni yapacağım.
Hocam oy <laughs> aynen. Eyvallah hocam, olur mu ya, estağfurullah.
<laughs>
Senin buraya gelmen bile bir şereftir. Sıkıntı yok. Kardeşlerim güzel bir video oldu.
Eyvallah kral.
Muhabbet ettik. Bu tarz videoların devamı için beğenilerinizi bekliyoruz. Herhalde biz artık roleplay'e geçiyoruz <laughs> kardeşim buradan.
Vallahi sormayın ya.
Eyvallah tamamdır arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Görüşürüz.